Allah istemese yaprak düşmezmiş. Allah istemese insan ölmezmiş. Allah istemese insan ölmezmiş. Allah istemese insan ölmezmiş. Sen Allah mısın? Beni öldürdün. Eşime dostuma beni güldürdün. Cehennem ateşi ahirette olur. Sen beni dünyada ateş attın. Cehennem ateşi ahirette olur. Sen beni dünyada ateşe attın. Senin için herkes kötü söylüyor. Söylemesi kolay, bir de bana sor. Senin için herkes kötü söylüyor. Söylemesi kolay, bir de bana sor. Seninle yaşamak güzel şey ama senden ayrılması ne kadar da zor. Vicdanının sesini dinle bak ne diyor. Senin için bir can, bir can ölüyor. Vicdanının sesini dinle bak ne diyor. Senin için bir can, bir can ölüyor. Bir akşam, bir akşam son defa seni görmeden. Dediler göç etmiş sevgilim neden? Bilmem nasıl oldu bu aşk yıkıldı. Soldu bütün ümit bahar gelmeden. Evet Müslümcü kardeşlerimiz. Tabii Müslüm'ün şarkısını bilmiyoruz. Size Müslüm'den bir şarkı söyledik tabii. Tam olarak bilmiyorum yani. Hadi herkese iyi günler kardeşler.